Şimdi burada mouse ile bir game objesinin hareketi. Yani bu bir pedal olabilir, bir uzay gemisi olabilir. Hani mouse'la beraber yönetilmesini istiyorsak, mesela hani klasik oyunlar vardır ya, uzay space shooter oyunları nedir? Hani tutup sürüklemek değil de mouse nereye gidiyorsa uzay gemisi de oraya gitsin. Ya da bu araba olabilir, uzay gemisi olabilir, top olabilir, başka bir şey olabilir. Hani biz game object'i bununla gidiyoruz. Bunu yapabilmek için, tamam mı? İlk önce bir objeye ihtiyacımız var. Ve objeye de bir tane script bağlıyoruz. Pedal script'i bağlı şu anda. Bakın burada. Sonra pedal script'ine geliyoruz. Diyoruz ki ilk önce bunu yapabilmemiz için mouse'un pozisyonunu almamız lazım. Şimdi biz mouse'u böyle döndürüyoruz ya. Mouse'un pozisyonunu almamız lazım. Mouse'un pozisyonu da kamera main, ana kameranın screen to world point, burası önemli. Screen to world point noktasını alacağız. Bu noktada bizden vektör 3 istiyor. Tamam mı? Diyeceğiz ki vektör 3'te biliyorsun x, y ve z ister. Diyeceğiz ki input mouse position x. Mouse'un bulunduğu ekrandaki bulunduğu nokta input girdi ya o. Y'si de bu. 2 de olduğu için de 0 veremiyoruz. Sıkıntı çıkıyormuş diyorlar. Denemek lazım onu. 10 F verdik. At bir rakam gitsin. Ondan sonra. Şimdi bizim buradaki bu bizim pedal scriptimiz neye bağlı? Pedal adlı game objeye bağlı. Şuna bağlı. Bak şu pedal obje, şu object, tamam mı? Ondan sonra bizim transform pozisyonumuz da onun da transform nokta position, yani pedalın bulunduğu transform nokta position kastediliyor burada. Bu da new vector 3 ister zaten, position'da vector 3 ister. Bak mouse position nokta x, mouse'un x'i şu. Şunu alıyoruz. Y'si ne diyoruz ki şimdi bu top şey oyunu olduğu için, tuğla kırma oyunu olduğu için nedir? Pedal sağ sol yapar, yukarı aşağı gitmez. Bu örnekte sağ sol yapacağı için sağ sol x'tir. X'i tamam mouse olsun ama yukarı aşağı gitmesin. O yüzden pedalın sabit bulunduğu kendi olan x'ini alsın. Şey pardon, y'sini alsın. Yani sabit zaten bu. Değişen bir şey değil. Transform nokta position y, transform nokta position z. Yani sen diyorsun ki sen şu y ve z'yi al. Ama sen kalkıp bunu bir uçak olduğunu, bir araba olduğunu, bir top olduğunu düşün. Yani şöyle. Şimdi bak bunu bu şekilde çalıştıralım. Bak şu anda mouse'un pozisyonu X var. Y pedalın kendi pozisyonu, Z pedalın kendi pozisyonu, X ise mouse'un pozisyonu. Ne olacak? Sadece sağa sola gidecek, yukarı aşağı gitmeyecek. Şimdi çalıştırıyoruz.
Bakın sağa sola gidiyor. Yukarı aşağı, bak yukarı aşağı yapıyorum, gitmiyor. Niye? Çünkü biz zaten bir tek mouse'un pozisyonunda, transform pozisyonunda mouse'unkini aldırdık. Tamam. O zaman şöyle yapalım. Mouse pozisyonunu biz y'sini aldırırsak ne olacak? O zaman artık y'ye de yukarı aşağı da gitmesi lazım. Z'yi düşünmeyin çünkü Z iki boyutlu olduğu için Z, hani burada Z yazıyoruz ama sadece vektör 3 Z olduğu için Z'yi yazıyoruz. Yoksa 2D olduğu için bir önemi yok. Şimdi bakın play yapıyorum ve kapıyorum. Bakın geldi. Görüyor musun? Artık mouse'un pozisyonunu alıyor. X sağ sol, Y yukarı aşağı. Budur. Şu. Tabii ben şu an bunu geri alıyorum. Heh. Böyle yapılıyor yani.